Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu sefer ışınlanmadım.
Evet. Aynen öyle. Direkt hemen aletimizi bağlayabildik telefonumuza ve açabildik.
Yardım etti.
Aynen öyle. Pelin, anlatmak ister misin yoksa ben anlatayım mı?
Sen anlat.
Peki. Arkadaşlar burada bir kese altın var. Çikolata altın.
Altı tane. Altı tane.
Evet. Burada da bir kese emoji var. Çikolata emoji. Şimdi evet, devamını Pelin anlatsın.
Devamında ben anlatayım mı?
Altı bunda, altı bunda var. Buyur.
İkisinde de altı tane var. En çok böyle altından toplayan kazanır. Emoji çıkarsa eğer e, bir tane burada emojiler de yazıyor. Altın da yazıyor.
Ödül de var kazanana.
Evet. E, ödül ne?
Ama ne ödülü?
<laughs>
<laughs> Komik oldu. <laughs> Evet dedi, sen şaşırdı. Kazanana ödül de var.
Ne ödülü?
Bilmem. Yani sonradan belki şey yaparız.
Çikolatanın hepsi onun, onun.
Arkadaşlar arkadan bir ses geliyor. Ee, Zafer masada puzzle yapıyor ve masanın çatır çuturtusu.
<laughs> Emoji çıkarsa eğer emojilerden seçeceğiz ve onun taklitini yapacağız.
Evet. Aynen. Mesela gülen yüz <laughs> falan komik olacak.
Böyle şeylerimiz de var, puanlama.
Puanlama. Şimdi altı tane, evet, burada da kağıtlarımız var, seçeceğiz. Pelin bunu sen aç, bunu da ben açayım. Hemen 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 yırtıyoruz ve çıkarıyoruz.
Yırtalım direkt. Ay ben de.
Tam altı tane emoji, artık şeylerinde, şekillerinde size şeyde göstereceğiz. Ee, çekiliş, çek, çekiliş yani kura, bu yani bu burada işte çektiğimiz şeylerde.
Çekiliş mi?
Onu da getir böyle, kameradan net gösteriyor muyuz?
Altı tane.
Evet. Şimdi burada otur.
Parmak ucumdayım ben şu an. Evet.
Otur anneciğim. Burada şey var. Şimdi ben bunu seçiyorum. Bu sanki böyle gerçekten dikelmiş ve beni bekliyor gibi duruyor.
Ben de bunu.
Hemen bakıyorum.
Hmm. Aa, bana emoji çıktı.
Altın çıktı bana. Süper.
Dili çıkarmış.
Hangisi? Hangisi?
Dili, ay, bu. Bu.
Hayır, şu. Ha evet. Pelin hem onu kazandı hem de bize dil çıkaracak. Bana altın çıktı ve bir altınım oldu. Süper.
Artıni koy.
Tamam, aslında yazmaya gerek yok. Burada görünüyor.
Yazalım bence ya.
Ama bir altın var zaten burada. Altı tane ya.
Neyse tamam. Hadi ben de bunu yiyeyim.
Şey, e, peki yaptın mı? Şekli dil çıkarttın mı? Ben görmedim. Bana dil çıkartman gerek.
Yiyeceğim mi?
Hayır, yemeyeceksin. Yemeyeceksin. Ödül oyuncusu sonra. Çünkü neden diyeceksin? Çok çikolata <laughs> yiyoruz. Evet, tamam oldu. Kabul ediyoruz. Emojini alabilirsin buraya. Şimdi
Böyle duruyor emoji.
<laughs> aynen öyle valla. Tamam, yine istediğini seç. Hiç bilmiyoruz gerçekten.
Şu beni bekliyormuş gibi.
Ben de bunu seçiyorum. Bakalım altın çıkacak mı yine?
Arkadaşlar altın.
Altın. Bana da.
İkimize de altın çıktı. Evet, benim iki altınım var.
Benim bir altın.
Pelin'in bir altını var.
Şöyle koyuyorum. Dur anne, ben seçeceğim ilk önce.
Evet. Ta önce sen seç. Önce Pelin seçmek istedi. Hemen seç bakalım.
Şöyle ilk önce şey yapalım.
Altınları ben alacağım.
Hmm.
Hepsini ben alacağım.
Ben alacağım. Altın.
Altın. Pelin altın. Ben ne?
İki tane altın.
Altın bana da şaşkın çıktı. Evet, şaşkın.
Aşkım bu.
Şimdi ben şaşkın ne yapacağım?
Şaşıracaksın.
Ya bu şaşkın da değil. Değişik bir şey ama biz buna şaşkın demek istedik.
Çünkü böyle duruyor. Gibi duruyor.
Böyle yapayım, dur ben de şaşayım.
Aa kanka. Bu buralarda böyle değişik şeyler oluyor.
Öyle mi? Aa evet.
Yani.
Tamam. O zaman ne yaptık? Ya, saydım mı?
Hı?
Saydım mı? Oldu mu? Şaşı şaşı.
O da oldu.
Böyle yaptım işte, daha ne yapacağım? Evet. Bir emojim burada. Şimdi tekrar yapıyoruz. Şimdi ben bir altın daha alırsam ben yeniyorum zaten. Ben de bunu alayım. Pelin'in almadığını. Of ya, gözlüklü.
Ağlan.
Ağlama. Pelin ağlayacak. Ben de gözlük, gözlüklü olacağım ve gözlüğüm de yanımda.
Ama bu gülmekten ağlıyor. Bu gülmekten ağlıyor.
Sen de artık nasıl yaparsan. Arkadaşlar hemen gözlüğümü takıyorum ve Pelin'in gülerken ağlamasını seyredeceğim. Böyle. Zafer'cim masadan tıkırtı yapmasan <laughs> yanlış anlaşılmalara sebep olabiliyor çünkü.
<laughs>
Evet, gözlüğümü takıyorum arkadaşlar. Çünkü bana o çıktı. Nasıl gözlüklü emoji çıktı.
Yapıyorum.
Ay bir dakika, ben gözlüklü emojimi göstermedim.
E şöyle, bana
Şöyle, sen gösterdin mi ağlamayı? Evet şöyle ve ben gözlüklendim.
bana bir komik bir şey söyle, ben de güleyim.
Ay Pelin, sen küçükken var ya gerçekten <laughs> çok komiktin. <laughs> Gerçekten bu kadar. Arkadaşlar ne söyleyeyim gülsün diye. Ama gözünden yaş akacakmış.
<laughs>
Ama şimdi ben kızıma kıyamam ki gözünden yaş aksın. Hayır tamam gül, sen hep gül, tamam mı? Ben bunu kabul ediyorum Pelin'cim. Çünkü ben kıyamam. Kızımın gözünden yaş hiç akmasın diliyorum.
Evet.
Tamam mı? Hep gül anneciğim. Evet, çıkarabilir miyim? Sen de benimkini kabul ettin mi?
Evet.
Tamam, ben de gözlüklerimi çıkarabilirim o zaman. Aslında böyle de devam edebilirim ama çıkaracağım. Pelin'in gözlüğü de buradaydı.
Benimkisi gözükmüyor.
Pelin, istersen birlikte bir gözlüklenelim.
Tamam.
Hemen, hemen şunu da tutalım. <laughs> Beraber gözlüklendik. Evet, çıkarabiliriz.
Güneş gözlüğü bunlar.
Ee, yani. <clears throat> Evet.
Ben şunu aldım.
Şimdi <clears throat> eğer bana bir tane altın çıkarsa ben kazanmış olacağım.
<laughs> Dikilmiş bir. Ben de. Dili dışarı.
Of ya, kalpli çıktı bana da.
Aa, çok güzel.
Arkadaşlar yani tamam da aa Pelin. Ya bu işte yine bir şey var. Başka bir şey katacağız biz buna. Berabere kalıyoruz böyle. Neyse tamam. Önce bunları bir halledelim. Gösterelim. Pelin dilini dışarı çıkaracak. Ben de böyle e, gülümseyeceğim.
Bana çıkmıştı zaten.
Gözlerimin içinden kalpler çıkacak. Yine çıkaracaksın. Yapacak bir şey yok. Ben de gülümseyeceğim. Gözlerimin içinden kalpler çıkacak. Bak, yapıyorum.
Sen böyle
Seyret beni. Oldu mu?
aldı.
<laughs>
Aldı aldı.
Başka ne yapabilirdim?
Ben de gösterdim zaten.
Evet şimdi Pelin. Aynen öyle. Pelin'inki de oldu. Süpersin. Pelin. Burada bir şey var. Şimdi biz bu bunlardan bir şey söyleyeyim mi? Altınları ayıralım.
Benim iki altınım, üç tane de gülen yüzüm. Senin de aynı.
Altınları ayıralım. Ben biliyorum ne yapacağımızı. Şimdi iki tane altın var değil mi Pelin'cim? Gözlüklü.
Evet, bende de.
Tamam. Şimdi bunlar dursun.
Kim kazanacak?
İki tane altın burada dursun. Diğer emojileri ver.
Bende de iki tane var.
Emojilerin diğerlerini ver. Altınları verme. Altınları aldık çünkü.
İki tane dil çıkartan var. Bir tane.
Tamam çıkart. Yani aynısını yapmamıza gerek yok. Sadece buradaki altınları bulmamız önemli.
Bence bir tane dil çıkarmayı çıkartalım bence.
Bence bir tane altını çıkaralım.
Şeyi çıkar.
Çünkü neden? Altın hani bir tane olsun da o bir, bir altını biri bulabilsin diye. Şu altındı galiba. Buydu buydu. Evet, bir tane altın çıkarttık. Arkadaşlar bununla yedi tane kağıt var. yedi tanenin içerisinde bir tane altın var ve kim onu bulursa.
Bir, iki, beş tane.
yedi tane değil mi?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı.
Ha doğru. <laughs>
Aa, ama yedi olması gerekiyor.
E çünkü sen
Ha, gülen yüzlerden de iki taneydi. Çıkartmıştık bir tanesini.
sen altından bir tanesini çık.
Tamam tamam. E, iki tane altını şu ortaya koyar mısın? Hemen alma. Bunlar belki benim olabilir.
Bir tane altını çünkü
Bakalım. Evet, bir tane altın var. Ben bunu alayım bakayım.
ben de şunu alayım.
Gözlüklü. Ben olmadı.
Ee, şeyini yapsana.
Yok, yapmayacağız.
Kalpli.
Tamam, sen de çık. Ha, sen seçiyorsun önce. Seçme hakkı.
Dur ilk önce karıştıralım.
Pelin. Tamam bakalım. Zaten bir tane altın çıkarsam bitirmiş oluyorum.
Şu.
Tamam.
<laughs> İnşallah çıkmaz.
Pelin de bir tane altın çıkarırsa bitirmiş oluyor aslında. Şaşkın.
Dili dışarıda.
E yine evet, bir tanesini sen alıyorsun.
İkisinden bir tanesi.
Bir tanesi altın, bir tanesi şey Emoji.
Dur. <laughs>
Bakalım.
Aa.
Ay ben niye açamadım?
Dur değişelim değişelim.
Altın. Arkadaşlar ben alıyorum.
Hadi alalım. <laughs> Şunları da alayım. Hadi al.
Ver istersen altınlarımı. Pelin'in, benim üç tane altınım var. Pelin'in iki tane altını var. Bir tane altın tek kaldı. Bu da kalsın artık, kalmak zorunda. Yani oyunu ben kazandım ve ben kendi kendime sürpriz vereceğim. Ödül vereceğim.
Ne vereceksin?
Ne vereyim?
Ben, bana bir gün boyunca temizlik. Ceza.
Diyorsun. Arkadaşlar şu kutunun içindeki bütün çikolataları dökeceğim ve istediğimi seçeceğim ve istediğimi yeme özgürlüğüne kavuşacağım.
Ben gidiyorum.
Ta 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 tam.
Ben gidiyorum.
Pelin gel. Aa, gel gel gel, kaçırmak istemezsin bence. Tabii ki burada kankilerimiz de var. Harika. Çok güzel. Ama ben kendi hakkımı kızıma vermek istiyorum. Pelin, evet bunları da koyuyorum. Ödülü sana veriyorum ben. İstediğinden alabilirsin ama bir tane, çünkü çok fazla yememek lazım. Çünkü biz videolarda çok fazla Aburcubur yediğimizi fark ediyorum. Evet, seçebilirsin. İstediğini alabilirsin. Kanki alabilirsin. Ee, bu yabancı ülkenin çikolatası bu. Bundan alabilirsin.
Bundan.
Emoji alabilirsin.
Bundan.
Altın, para, çikolata, her neyse bu neyse bunu alabilirsin. Hadi karar ver bakalım.
Bunu alacağım.
Onu mu alacaksın? Evet, Pelin böyle fındık, fındık kremalı bir çikolata aldı.
Sen bunu demin demiş miydin?
Denemiştim.
Ama ben içinde komple şey yapmıştım.
Ne?
Ee, almıştım.
Emin misin onu yemek istediğine? Bak kankiler. Bilmiyorum yani. Emin ol.
Um, o piti piti yapalım hemen. O piti piti sepete lastik jimnastik.
Çikolata.
Biz size geldik kullandık ama gittik temizlendik.
Aa, üç, üç tane kankimiz var.
Gittik gittik. Son dersim matematik anne çorabı alamadık. Anne ödevimiz matematik.
Bilmiyorum. E, sen bilirsin. Bak ben bir şey söylemeyeceğim. Üç tane kankimiz var. Ha, istersen bu arada emoji de yiyebilirsin. Çünkü bunları zaten denemiştin. Tadını biliyorsun. İstersen emoji ye, e, para veya altın işte.
Emoji veya o piti piti karım.
Bunlardan yiyebilirsin. <laughs> Ay Allah'ım.
Ben bunu istiyorum.
Altın mı yiyeceksin? Tamam.
Altınımız şöyle.
Ya ben de gerçekten bir tane emoji yemek istiyorum.
Tamam.
Tamam. Ha, bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz, e, ben iki tane gülen olduğu için şey aldım.
Alayım mı aldım ya? Heh, dil çık.
E, evet.
Dil çıkart.
Bir şey söyleyeceğim. Yalnız ben bunun yarısını yiyeceğim. Çünkü e, daha önce de söylemiştim. Ben çikolata yasağım var aslında benim. Yememem gerekiyor.
Bakın. <laughs>
Evet. Şöyle bir emojimiz ama üstünde hiçbir şey yok.
Bakayım. Benimkisi böyle var. Güzel benimkisi.
Çikolatası güzel ama öyle çok aşırı aşırı güzel değil.
Bu sütlü.
Ya o da sütlü de. Ya çok öyle bunlar gibi değil yani. Bunlar gibi falan değil.
Burada Şahin var.
Bunlar çok güzel.
Tam göz. Burada da beş.
Sen bak bakayım tadına.
Bak. Şa beş lira. Dur. <laughs> beş lira Şahin.
Evet. Elinde eriyecek. Isır bakayım. Nasıl? Ben, bana da versene, ben de tadına bakayım. Arkadaşlar işte çikolata yiyememek böyle bir şey, görüyorsunuz değil mi? Önümde bir sürü çikolata var ve ben başım döner diye korkuyorum, fazla yiyemiyorum.
Al üç parça ayırdım. Hangi parçası?
Küçük bir tane parçaya tat, yani puanlama açısından.
Hangi parça?
Hmm. <coughs> Sanırım biraz boğazımda kaldı. Ama şunun çikolatası emojininkinden çok çok daha güzel.
Deneyeyim mi? Deneyelim.
Deneyebilirsin tabii ki. İkisini de açtık. Bununkini daha çok beğendim ben.
Bu sert.
Bundansa. E bakalım aynı mı markaları?
Bence güzel. Su.
Aslında aynı. Pelin L, L C, L C diye bir şey. Hmm. Yalnız burada biz bütün emojileri bulamamışız. Gülerken ağlayan emojiyi bulmuşuz. Dil çıkaran emojiyi bulmuşuz. Gözlüklü emoji, kalp gülmeli emoji, şaşkın emojiyi bulmuşuz ama bulamadığımız emojiler varmış Pelin'cim. İki tane. Ne oldu? Suyun mu yok? Pelin susadı tabii ki.
Yatağımda.
Yatağında. Tamam, yeter bu kadar çok çikolata. O zaman şey yapalım ve kapatalım.
Suyum.
Evet. Altın yarışmasını ben kazandım. Para yarışmasını benim altınım, benim param daha çok oldu. Ve Pelin, Pelin söyleyemedim. Pelin yenildi ama olsun.
Kaybetti.
Değil mi? Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Kapatıyorum. Niye?
Kapanmıyor mu? <laughs>
<laughs>
Ya zor eşleştirmiştik zaten. Şimdi de olmuyor mu? Pelin ışınlayalım seni. <laughs> Ne güzel söylüyorduk ya, yaptık diye. Olmuyor Pelin'cim. Şuradan kapatalım. Hayır.
Olmuyor.
Pelin yine ışınlayacağız seni. Ay, sanırım Bluetooth'tan çıktım ben. Olabilir. Evet evet, kamerayı ayarlarken Bluetooth'tan çıktım ben. Olsun Pelin'cim. E, açtık. Sen de kapatırsın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Hemen hemen yardım.